Merhaba arkadaşlar. Şu an yurt odamdayım. Okuldan geldim ve benimle bir gün geçireceğiz. Şu an yurda geldim. Aslında kursum var bugün ama kursa gitmeyeceğim çünkü başka bir işim var. Dışarı çıkacağım. Birkaç tane atıştırmalık alacağım. Su falan alacağım çünkü suyumuz yok. Kusura bakmayın, uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum ve çok heyecanlıyım ama çok mutluyum. Bu sene on ikinci sınıf oldum. O yüzden yoğun geçiyor maalesef günlerim. Evet arkadaşlar, yurda geldim şu anda. Okuluma geldim. Maalesef şu an okulumuzda inşaat var ve bu yüzden çok ses oluyor ama sıkıntı değil. Okulumuz çok güzel. Kahvemizi aldık. Yurda geri dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Çünkü uykum vardı ve ders çalışmak istiyordum. O yüzden kahve aldım kendime. Bir sürü şey yiyip içtikten sonra derse biraz mola verdim. Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. O günden sonra eve döndüm. Eve döndükten sonra okula gitmedim bir gün ve şimdi tekrar okula geldim. Bugün denememiz vardı. Denemeden çıktım, şimdi yatakhanedeyim. E, yurttayım yani, odamdayım. Denem, denememi kontrol edeceğim. Umarım iyi geçmiştir ama odaklanmakta çok zorluk çektim. Bakacağız artık nasıl geçiyor. Nasıl geçmiş yani. Ee, ondan sonra da bugün cuma, aslında boş bir gün ama yarın kursum var. O yüzden üzgünüm yani, bugün de yurtta kalacağım. Ondan sonra cumartesi günü eve geçmeyi planlıyorum. Bakacağım artık duruma göre. Yurt günü ve yine alışverişler yapıldı. Bir saniye. Bugün çok fazla alışveriş yapmadım çünkü bazı şeyler vardı zaten ve yarın döneceğim eve. O yüzden çok az şey aldım. Atıştırmalık halle aldım iki tane. Birisini bırakacağım. Sonra bir adet Sekuark, yine her zamanki gibi benim favorilerden. Granolayla yiyorum. Ve levva. Bu kadar. Şu an başka bir alışveriş yapmadık arkadaşlar. Çünkü zaten eşyalarımız var yeterince. Şimdi bir kahve yapıp bunları yiyeceğiz. Ben yine dışarı çıkıyorum. Yürüyüşe gidiyorum bu sefer. Dürüm aldım çok acıktığım için ve şimdi bunu yiyeceğim. Günaydın. Şimdi kahvaltıya iniyorum.
Evet, şimdi kursa gidiyorum arkadaşlar. Kursum var. Tarih ve coğrafya. Pardon, tarih ve edebiyat dersi olacak. Arkadaşlar spordan sonra eve geldim ve artık videoyu bitiriyorum. Daha fazla bu tarz video için lütfen beni takipte kalmayı unutmayın ve ben artık aktif bir şekilde YouTube'a devam etmek istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi de bekliyorum aşağıya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.